Herkese merhabalar. Bu bölümde videolarınıza nasıl kar efekti ekleyebilirsiniz? Bunun hakkında ayrıntılı olarak konuşacağız. Öncelikle Premiere uygulamamızı açıyoruz ve burada üzerine kar efekti ekleyeceğim videomu timeline ekranına koydum. Şimdi videomuzu izliyoruz ve gördüğünüz gibi kar yağmıyor. Yani normal bir ilerleyiş var videoda ama kar yağmadığı için bu videoma bir yukarıdan hani böyle güzel bir kar efekti bulup ekleyeceğim. Bunun için öncelikle tarayıcımıza gidiyoruz. Tarayıcımız üzerinde YouTube'a girerek Snow Stock Footage diye bir arattırma yapıyoruz. Bu arattırmadan sonra ekrana birçok seçenek geliyor ama arka planı siyah olanları kullanabileceğiz burada. O yüzden birkaç tane kar efektimiz var. Örneğin bunlar daha ince, şu daha bir gösterişli, yani gerçeğe daha yakın fırtınamsı bir özellik var. Daha aşağılara indikçe birçok kar efektini de görebileceksiniz tabii ki. Ama en önemli nokta arka planı siyah olanı kullanabilmeniz. Hemen şu videomu ben kullanacağım. Bunun bağlantısını kopyalıyorum. Ve bir tane uygulamamız var, Save From Net diye. Buradan istediğiniz uygulamada videoları kaliteli bir biçimde indirebiliyorsunuz YouTube üzerinden. İlk açılan genellikle virüs oluyor ama ikinci tıkladan hemen inmiş olacaktır. Videomu hemen alıyorum. Premiere'i alt tab deyip ekrana geçerek ekrana getirdim. Proje ekranıma. Proje ekranımda şöyle izliyorum. Gördüğünüz gibi kar efekti tam istediğim şekilde gayet güzel. Videonun hızına göre bunun da hızını arttıracağım veya yavaşlatacağım zaten. Şöyle geldim. Önce tüm videonun üzerine ekleyeceğim. Boyutlarını da şöyle bir kontrol edin. Efekt bölümünde scale ekranında tam oturuyor mu oturmuyor mu buna dikkat edin. Çünkü bazı videolarda oturmayabilir. Şu şekilde kalabilir eğer Full HD video yapıyorsunuz veya 4K video yapıyorsunuz. Bu gibi durumlarda biraz büyütmeniz sizin için bir sıkıntı yaratmayacaktır. Kar efektleri çünkü o kadar şey değil. %100 hani böyle net gözükmesinin önemi yok. Birazcık kare pikselli gözükebilir. Problem değil. Ve bunu koyduktan sonra aşağı tarafta şu üst tarafta efekt kontrol bölümünü açıyorsunuz. Eğer efekt kontrol bölümünüz yoksa Windows ekranından efekt kontrol ekranını açmayı unutmayın. Kısa yolda Shift artı 5'miş. Ve bu ekrana geldikten sonra Blend Mode seçeneğinde geldiğinde burada hemen biraz aşağıda screen işaretini gördüğünüz anda screen'e tıklayın. Ve gördüğünüz gibi ekran üzerinde sanki kar yağıyormuş bir efekti verecektir. Videonun ilerleyen kısımlarında da gerçekten kar yağıyormuş izlenimi bana sunuyor. Ama kar birazcık benim için yavaş. Çünkü videomun hızlılık açısından birazcık daha hızlanması gerekiyor. Bu yüzden videoyu ortalamada 2 katı kadar hızlandıracağım ve karı daha hızlı akacaktır. Ve videoyu gördüğünüz anda ne kadar kaliteli bir hale getiriyor. Şurada bile şöyle bir bakalım. Normalde videomuz bu haldeyken kar efektimizle gerçek bir hani sahne yakalamış oluyorsunuz ve bunun gibi daha birçok şey yapabilirsiniz. Videonuza uygun her şeyi yapabilirsiniz. Örneğin karlı bir dışarıda fotoğraf çekindiniz ya da bir video çekindiniz bireysel olarak, bir kişi olarak, o videonun üzerine de daha farklı kar efektleri ekleyebilirsiniz tane tane. Araba videolarında bu şekilde veya farklı videolarda, yani seçeneği tamamen size kalıyor. Kullanım yapınıza göre bunu da ona göre şekillendirebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.